Bir insanın rızkı, eceli, nerede öleceği, bu Allah'ın hep bildiği, yazdığı kader, mukadderat, alnının yazısı yani. Hindistan'da ölmeyi murad etmişse, Hindistan'dan bir davet çıkar, oraya gider. Şimdi ben coğrafya kitaplarında görüyordum Avustralya'yı. Ne param yeter, ne aklımın köşesinden geçer Avustralya'ya gitmek. Bize oradaki arkadaşlarımız çağırdılar. Aman hocam, konferans var, üniversitede eğitim var, seminer var, bilmem ne. Gelemem, edemem, kalkıyor gidiyor insan oraya. Yani eceli oradaysa diyecekler ki Esat Hoca Avustralya'ya gitti, işte vefatı oradaymış mesela diyecekler. Öyle olacak. Allah cümlemizi sevdiği bir kul olarak, sevdiği bir kul olarak, sevdiği bir işi yaparken hayır üzerinde canımızı alsın.
Nakşibendi tarikatının lideri Esat Coşan, Avustralya'da geçirdiği trafik kazasında hayatını kaybetti.
Nakşibendi lideri Profesör Doktor Mahmut Esat Coşan,
Sayın seyirciler, Nakşibendi tarikatı
Nakşibendi cemaatinin
Avustralya'da geçirdiği trafik kazasında
şeyhlerinden Esat
lideri Mahmut Esat
hayatını kaybetti.
Coşan trafik kazasında hayatını kaybetti.
Coşan ve damadı Ali Uyarel,
Nakşibendi tarikatının lideri
Avustralya'da bulunduğu
Avustralya'da
olarak tanınan
araca kamyona
geçirdikleri trafik
Esat Coşan,
çarpması sonucu ölen
kazasında öldü.
Avustralya'daki bir kentinde geçirdiği trafik kazasında hayatını kaybetti.
Profesör Doktor Esat Coşan Türkiye'de toprağa verildi.
Nakşibendi tarikatı Avustralya'da ölen Şeyhi Mahmut Esat Coşan için yas tutuyor.
Sayın seyirciler, Profesör Doktor Esat Coşan Avustralya'da geçirdiği bir trafik kazası sonucu hayatını kaybetti. Sydney yakınlarında meydana gelen kazada Coşan'ın damadı Profesör Doktor Ali Yücel Uyarel de vefat etti.
Bir süredir Avustralya'da yaşayan Esat Coşan, Dubbo şehri yakınlarında içinde bulunduğu özel araca bir tırın çarpması sonucu ağır yaralandı. Coşan kaldırıldığı hastanede tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Kazada Esat Coşan'ın damadı Ali Yücel Uyarel de hayatını kaybetti.
Son bir yıldır Queensland eyaletine bağlı Brisbane'de yaşayan Esat Coşan zaman zaman başka ülkelerde de konferanslar veriyordu.